beş Ocak iki bin yirmi altıdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte YouTube'a adım atmaktayız. Bakalım. Umarım birlikte daha güzel içerikler, daha tatlı, daha güzel challenge'lar yaşarız. Gördüğünüz üzere burada dört adet melek balığı mevcut. Bunlar altı taneydi. Kapışıyor erkekler dişi için. Şurada bir tane dişimiz var. Balon gibi olan, şu an bir kabızlık problemi yaşıyor. Aynı zamanda onu elde etmek için kapışmalar başladı. Ben ilk etapta, e, yumurtalayacaklar zannettim. Şöyle bir bardak koydum. <laughs> Gerçi çok hoş, işe, işe yarayacağını düşünmediğimde ama olay farklıymış. E, melek balığımız kabız olmuş arkadaşlar. Ondan dolayı, e, ayrı bir tedavi süreci uygulayacağız ona. Zaten bir iki gün yem vermeyeceğim. Ayırma ihtimalim yok. Ayırsam ayırırım esasında, ancak ayrıyetten balığı strese sokmak istemiyorum. Burada gördüğünüz delikanlılara da yani sadece minimal düzeyde, çok dişeye kalmadan yemleme yapacağız. Burada dört tane melek balığım var. Bunları ben aralarından çift çıkartmak için almıştım. Herhangi bir çift çıkaramadık gibi henüz. Daha cinsiyetler de yeni yeni oturmaya başladı, tüpçükler falan. Şu iki tane gördüğünüz sürekli kavga eden şu ikisi, arkadakiler. Bak, şu ikisi erkek diye <laughs> tahmin ediyorum, öyle duruyorlar. Başları falan da var bayağı. Gördüğünüz üzere. Şöyle zoom yapalım. Gayet klas, tatlı balıklar. Karakterli balıklar. Daha sonrasında lepistes tecrübem olmuştu. Şurada da var lepisteslerimiz. Burada üç tane <laughs> dişi lepistesim var yavrum. Şurada bir tane ablamız var. Yakın zamanda doğum yapacak. Bunu buraya aldım. Şöyle ki bu akvaryumu aldığımda bu akvaryumun içindeydi bu balıklar. Aldığım kişi de verdi. Ben de hayır demedim. Yalnız popülasyon lan ufak yavrum var orada, yok, yansımaymış. <laughs> Bir an ne, ne oluyor lan dedim. Ya da acaba yok yok. Herhangi bir şey yok. Bir an videoda yavrular geldi zannettim. Velhasıl kelam bu şekilde balığı aldığımda, akvaryum aldığımda balıklar geldi. Devamında ben de şey yapmadım. Burada zaten o melekleri büyüttüm biraz. Sonra meleklere şu akvaryumu aldım. doksan altmış elli boyutunda yaklaşık bir iki yüz yetmiş litre kadar su almakta. Bir pipo filtre, bir hava taşı desteği, bin iki yüz litre çeviren bir dış filtre, üç yüz watt bir ısıtıcı ile birlikte burada gayet mutlular açıkçası.
Neyse, nerede kalmıştık? <laughs> Bunlar da piyangodan çıktı açıkçası. Burada da çok fazla bir popülasyon dengesizliği var. Burada gördüğünüz lepisteslerin hepsi erkek. Ee, üç dört tane dişimiz vardı. Bir tanesi kaldı. Bunlar da alttaki yavrularımız. Burada balamoliler de var. <laughs> Şurada bir elmas salyangozumuz mevcut. Şurada da var elmas salyangozu. Bunlar da bu ablamızın yavruları. Bunlardan dişi çıkanları ayırdım. Henüz e, döl yeme, yemedikleri için. Onları çiftleştirmek istediğim yan tanktaki erkekler var. Bunlar da erkek lepistes yavruları. Şurada bir balon moli yavrumuz var. Şu balığı aldım. Ertesi gün doğurdu. Yani üç dört tane vardı ama yediler sanıyorum. Sanıyorum değil, öyle. Bir tek şu dipteki canlı kaldı. Gayet hoş bir şekilde bu da büyüdü. Bayağı boylandı. İlk defa zaten <laughs> annesiyle birlikte bir canlı doğuran türünün yavrusunu büyüttüm. <laughs> Benim için ayrı bir gurur. İşte buradan da bir on beş tane bir lepistes yavrusu aldım ben bu dişilerden. Bunların da zaten on iki tanesi erkek çıktı. Şu an üç tanesi dişi var. Şu üç tane dişiyi de ayırdım. Bunlar iyice boya geldikten sonra bir iki üç ay sonra falan. Şurada gördüğünüz kuyruğunu hiç ama hiç yedirmeyen lepistesi görüyor musunuz? Onlarla çiftleştireceğim bunu. Yanına ek olarak bir tane daha atacağım. O da şu olur muhtemelen. Yine aynı türden. Yani kırmızı renkler çok istemiyorum açıkçası. Bunların bir ıslah edilmesi lazım. Olmadı ee, başka tarzda dişilerle daha burayı takviye edeceğiz. Zaten bunlar burada idareten durmakta. Zaten akvaryum bayağı ufak. Burada bir pipo filtre var. Şöyle kıtırık bir iç filtre, ısıtıcı. Burada takılıyorlar, gayet mutlular. Bu akvaryum ilk etapta salondaydı. Benim salonda her yer cam. Yani üç tarafı camlarla çevrili. Ee, örtmediğim yerler de var. Yani perde kullanmadığım mekanlar da var. Ondan dolayı sürekli ışık aldığından komple yemyeşil bir akvaryum oluştu. Onu ben temizledim. Buraya aldım. Burada da bayağı bir şey yapıyorlar. Suyu bu akvaryum onlara bayağı küçük geliyor. Arkada ekipmanlar falan. Bu arkaya da bir arka plan çözeceğiz yakın zamanda. <laughs> Bakalım. Velhasıl kelam şu anda setup'ımız bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şöyle üç akvaryum. Çok da şey yapmak <laughs> istemiyorum. E, videonun oranını bozmak istemiyorum. Şu şekilde.
Burada da meleklerimiz var. Hedefim melekleri üretmek tabii ki. Bunlar da piyangodan çıktı. Bunları da şey yapmak istemiyorum zaten. Baştan salmak da istemediğimden bunlarla ilgileniyorum aynı zamanda. Bunlar bir de hala hazırda sürekli yavru veren, yavru veren balıklar olsa olduğu için işim daha kolay oluyor. Bunları büyütmek. Bunlar altı taneydi. İki tanesi vefat etti. Birisi beyaz benekten öldü. Diğeri e, kavgadan dolayı öldü. Şimdi şurada bir kabızlık sorunu yaşıyoruz. Zaten o kabızlık sorunu yaşayanı ben şey zannediyordum hani. Aa işte yumurta dizecekler. Goddammit, sonunda meleklerden yumurta alacağım falan. Hatta şurada bir Artemia denemesi yaptım. <laughs> Hala yıkamadım kabını. Orada duruyor. Hani yavrular çıkınca hazırlıksız yakalanmayalım diye. İlk defa Artemia çıkarttım. Ancak yüzde doksan sekiz kabızlık sorunu yaşamakta. Bakalım bunu da çözeriz ama o giderse Allah korusun. Tekrar şey yapacağız çünkü üç tane balık var. Birisi daha ufak zaten. O anladığım kadarıyla yanık kaldı. Çünkü aldığımdan beri yani hiç gelişemedi. Neredeyse hiç gelişemedi. Şu arkadakini ısıtıcıya tırmanmaya çalışan kabız olan balığın altındaki. <laughs> Balon balığı gibi oldu ya. Allah'ım sen affet. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde bakalım. Bu dişiyi kaybedersek, dişi olduğunu da varsayıyorum bu arada. <laughs> İnşallah dişidir. Yoksa buraya yeni üyeler de gelecek. dört balık az çünkü buraya biraz. Buraya beş altı tane daha melek çözeriz ki artık bir çiftimiz çıksın. Zaten çiftler çıktığı zaman şu şuradaki akvaryumu alacağım. Dişilerimizin. Dişilerimiz demişim, çiftlerimizi. Burada da burada kalacaklar <laughs> zaten. Sonra da burada bir çift çıktığı zaman diğer melekleri salarım muhtemelen. Pet shop'a veririm artık, bir şeyler yaparım. Eğer buradan isteyen olursa eğer. Yavruları da burada boylandıracağız. Tabii bu süreçte iki tane daha akvaryum gelecek bana. Akvaryumlar halihazırda benim ama e, şu anda bulunduğum yerde değil, bayağı uzaktalar. Onları gidip almam gerekecek. E, bir tanesi yine bu akvaryum kadar falan. Bir tanesi de e, seksen santim ince tatlı bir melek, yani melek değil de lepistesleri oraya alabilirim yani. O da bir e, yetmiş seksen litre falan var. Yani çünkü bayağı ince o. Bakın bu da doksan santim mesela. Ama bunun e, şey genişliği altmış santim. doksan santim uzunluk, elli santim yükseklik.
Detaylar bu şekilde. Ben şöyle biraz yakın çekimlerle sizi baş başa bırakayım. Devamında halledersiniz. Hadi bakalım bir sonraki videoda bakalım <laughs> ne hakkında video çekeceğim. Bir lepisteslere çok giremedim. Bir şu lepistesin falan da doğursun hayırlısıyla. Onunla ilgili de video gelecek. Bak şu ikisini ben çift tuttu zannediyorum zaten. Çift olduklarını düşünüyorum. Balığın durumu gerçekten... Bu da garibim. Biraz yolmuş kuyrukları. Yaklaştırmıyor. Evet, bu arada fikirleriniz, yorumlarınız benim için değerli. Destek olmak istiyorsanız abone olmanız gayet kafi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu anda saat iki buçuk, iki buçuk falan oldu mu ya? Aynen saat iki on geçiyor. Tamamdır. <laughs> Görüşmek üzere. Ben çok uzatmayayım. İlk videonun günahı olmaz arkadaşlar. Daha güzel konseptlerle yakında karşınızda olurum. Daha çünkü kanalın ismi bile belli değil. Ben gideyim şimdi bir kanalı kurayım hemen. Haydi görüşmek üzere. Hoşçakalın.